Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF TV 58 kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. 28 Ocak Çarşamba günü yapılacak İstanbul programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. 8 koşulu program var. Bu programı bizler için değerlendirecek dostumuz sevgili Onur Bocnak olacak. Ona da değerli vaktini ayırıp geldiği için çok çok teşekkür edeceğiz. Yayınımız birazdan başlayacak. Bu yayın sonrasında da hemen Şanlıurfa programı için startı vereceğiz. Orada da ben varım. Dil altı hapınızı alıp gelin çünkü Şanlıurfa gerçekten ya biz buluruz ya devreder abi. Kimsenin bu altıda yaklaşma şansı yok. Biz de zaten rüyaya yattık. Yeni uyandık. Bakın gözler şiş. Rüyada ne gördüysek anlatacağız Urfa'da diyerek Onur'a nasıl iletişim kuracağınızın bilgisini de paylaşayım. Şu anda Twitter hesabı üzerinden paylaşabilirsiniz. O da Onur Bocnak 16 yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz sevgili dostlar. Yakında bir WhatsApp grubu kurarsa da onu size bildiririz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Onur da dün Antalya yayını için bizlerle birlikteydi. İyi detaylar aktardı. Biraz hava muhalefeti dolayısıyla Triple Chef'in o ayağında Apple biraz yanılttı ama yine de gün üzerinde Sky, Charlie Bankosu, Tives, Gülderya detayı, Öztu. Yani bunlarla da iyi tahminler verdi. Boran, Atpat ikilisi bakımından da iyiydi. Son ayak bakalım bize geleneksel ikili saati bize ikili verecek mi? Onu da sorarız kendisine. Ki hazırsa saniye almak hala bir şeyler yiyor ya. Okey verdi ama dur bakalım. Hoş geldiniz beyefendi. Nasılsınız?
Hoş bulduk Eşref abi.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Peki Onurcuğum, güzel bir İstanbul. Tam sen de geçen hafta İstanbul'a zaten bayağı bir ses getirdin. İlk yayınımız olmuştu seninle uzun aradan sonra ama müthiş detaylar aktardın.
Evet.
Kupayı kaçırdık ama çok çok katkı sağladın. O yüzden yarın da beklentimiz çok yüksek senden.
Evet.
Hava
Yarın İstanbul özelinde benim de beklentim çok çok yüksek. Özellikle birinci altılı konusunda
eyvah.
çok iddialıyım. İyi bir ikramiye vereceğini de düşünüyorum. Bakalım.
Nasipse alacağız inşallah. Vallahi hava durumunu yani bir yağış olacaksa oldu zaten dün, yarın da olur. Çünkü yarın kum pist ağırlıklı olacak dostlar. Bir tane sentetik yarışımız var. Ona göre de değerlendirmeleri alacağız. Ufak ufak başlamak ister misin?
Evet abi, başlayalım.
Geleneksel ikili vereceğiz Antalya Sona'ya, okey. İlk iki koşu sonrasında.
Bir saniye.
İlk iki koşuyu değerlendirdikten sonra ya da hazırsa verebilirsiniz ama.
Evet. Tamam.
Peki biz İstanbul'a geçelim dostlar. 8 koşu programının birinci koşusu ilk altı gane geliyor. 14.30'da başlayacak. 4 artı Arapların handikapı 15, 2200 kumda olacak. 9 isim var. Mis gibi bir şeyler kokuyor burada. Buyurun.
Evet abi. Birinci koşuyla birlikte yarın İstanbul'da start verecek ve birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan da başlamış olacak. Ben yine dün akşamki Antalya'daki gibi birinci koşuda bir banko önermiştim. Hiç tereddüt etmemiştim. Yarın İstanbul konusunda da bu banko üzerinde hiç tereddüt etmeyeceğim. Ben bu safkanın yarın kolay bir birincilik elde etmesini düşünüyorum. Ve kazanacağına da inanıyorum. Her ne kadar son yarışından sonra pilotu eski pilot olmuş olsa da bence safkanı çok iyi tanıyor. Gerektiği şekilde yarışı koşacaktır. Bu safkan birinci ayın 17'sinde bir yarış koştu. O yarışta da sahadan dördüncü olarak ayrıldı. Ama ondan önceki yarışına baktığımız zaman kısa vade 8 ve 15 handikap yarışlar koştu. Dolayısıyla safkanın ben yeteri kadar hazır olduğunu düşünüyorum. Ve yarın İstanbul'da birinci koşuya bankoyla başlıyorum. 6 numaralı Korkuteli Bey'i yarın benim noktasız virgülsüz, soru işaretsiz, ünlemsiz net bankom olacaktır. Yarın Vedat Abiş idaresinde fotoyu önüne geçecektir. Ben kazanacağına inanıyorum. Rakip noktasında uzun mesafeyi çok iyi koşacağını düşündüğüm 8 numaralı Mandar Abbas sıralı ikili noktasında çok ciddi rakip olacaktır.
Peki 6 Banko sevgili dostlar, Korkuteli Bey'i 6-8'de ikili rakip olarak önerdi birinci koşuda sevgili Onur Bocnak. Ve ikinci koşuya kendisini attı. Aynı zamanda 7 Press'e başlıyor şart 3 yarış. Yakın zamanda da 7 Ganyan başlayacak. <laughs> 4 artı Arapların 1300 kum yarışındayız dostlar.
Evet.
9 isim var burada da. Haydi bakalım bol şans.
Yani ben son yarışını çok beğendim. Bu safkanı çıplak gözle seyretmiştim. Yarışını çok beğendim. Bugün ekürüsüyle birlikte koşmuştu ki bence ekürüsüne destek amaçlı koştu. Bugün çok uygun grupta start alacak. Yani elle tutulur bir safkan da yok onu geçebilecek. Yarın Özcan Yıldırım idaresinde ben 6 numaralı Ediz Barış'ın koşuyu kazanacağını düşünüyorum. İkinci koşuda ikinci net bankom, noktasız virgülsüz, soru işaretsiz ünlemsiz 6 numaralı Ediz Barış benim bankom olacaktır. Ben yarın Ediz Barış'ın yanına at yazmayacağım. Yazarsam elim kırılır.
Kalem ağlar, kalem. Kalem ağlar. <laughs> Peki ikili oynar mıyız yoksa çifteyle yetinelim mi? Banko ve çifteyi aldık yeter midir?
Yani bir tane gözde gözükür rakibi var, 3 numaralı Safderinoğlu. Bence çok fazla da bir rakip gözükmüyor. Diğer safkanlar daha bence bu safkanların gücüne ulaşabilecek kadar iyi değiller diye düşünüyorum. Ama Ediz Barış'ın koşu çok farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum.
Peki 6 Ediz Barış bankosunu aldık sevgili dostlar. 6-3'te isteyen ikili oynayabilir dedi. Ve ilk iki koşuyu geçtik ki şu Antalya geleneksel ikili sonaya da bir ikili verelim istiyoruz. <clears throat> Var mı?
Evet, ben 1 numara Siyan dün akşamdan beri çok söylemiştim. Kendi kuponuma da Siyan'ı yalnız bıraktım. Rakip noktasında 5 numaralı Baron ve 8 numaralı Shevchenko çok ciddi rakipleri olacaktır. Ben 1 numaralı Siyan'ın bu pistte kazanmasını bekliyorum. Şu anki ganyanını bilmiyorum. Muhtemel ganyana bakmadım.
11. 11 lira.
Yani 11 lira çift taneli bir ganyanla kazanır demiştim. Ben hala da bu safkanda ısrarcıyım. Siyan bana göre bir adım daha önde, koşuyu kazanmaya yakın bir isim.
Peki bir arkası 5-8 ikilisini önerdi. 1'e de Ganyan alınabilir noktasında önerdi sevgili Onur Bocnak. Ben de bir geleneksel ikili zehri vereyim. Ben de epeydir ikili vermiyorum yayınlarda. Benim bankom belli. Takip edenler bilir. 8 numaralı Şevçenko bende banko. Şevçenko arkası Comic Rain 8-7 ikilisini tek kalem önereceğim ben sizlere. Normali 20, sıralısı 45. Siz nasıl arzu ederseniz oynayın diyor. İstanbul'a devam ediyorum. 3. koşu. Handikap 15 3 yaş İngilizlerin 1400 sentetik yarışına geçtim. Burada toplamda 12 isim var. Zor bir koşu. Bakalım nasıl başlayacak sevgili Onur.
Evet abi, dediğin gibi senin bıraktığın yerden devam edeyim ki zor bir koşu, 15 handikap bir mücadele olacak. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetikte bu mücadelesi. Ben burada özellikle 2 numaralı Koçaktay'la başlamak istiyorum. Bir Tizbey temsilcisi, annesi White Girl. İyi koşmasını beklediğim bir isim. İdmanlarında da genel olarak görüntüsü iyi gördüm. Rakip noktasında 1 numaralı Ole Chayo iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim. Daha sonrasında 4 numaralı Legendary Majesty, 5 numaralı Rock For Ever, 7 numaralı Miss Dodo ve 8 numaralı Massimo Supremo benim önereceğim isimler olacaktır abi. 2, 1, 4, 5, 7, 8 ayrımsız bir şekilde bence kupona yazılmalı.
Peki. 2, 1, 4, 5, 7, 8, 6 isim yazdık sevgili dostlar. Zor bir koşu. Arz ederim. <laughs> Dikkatli olun.
Evet. Çok zor bir koşu abi. Yani diğer safkanlardan bir tanesi gelirse de ben şaşırmam ama ben genel olarak bütçeyi biraz daha ufak tutmak adına burada zorlandığım için 6 isimle geçebildim.
Profesyonel olarak ama at yazabilir değil mi?
Tabii yani tutulan isimler varsa, kendi tuttuğu isimler varsa, yani önce tuttuğunuz sonra duyduğunuz isimler. Benim klasik cümlem. Önce kendi tuttuğunuz isimleri, sonra duyduğunuz isimleri değerlendirin.
Herkesin tuttuğu da kendine abi. <laughs>
Ben de bazen son dakika tam canlı yayındayken beni seyreden dostlarımız, camiadan arkadaşlar mesaj atıyorlar. Abi diyor benim atı vermedin ama benim at yarın Kenter kazanır dedi. Mesela örnek veriyorum. Şimdi ben şablonumda yazmışım ama 6 at 7. atta şablonuma yazmışım ama değerlendirmede oyun olarak vermemişim. Bu sefer ister istemez boşluğa düşmüş oluyoruz. Bu açıdan da duyduğumuz safkanlarla tuttuğumuz safkanları birleştirmek bana göre en mantıklısı olacaktır. Geçen haftada Vedat Abiş 11 lira gibi ganyanla geldi. Oğlum Erol muydu? Oğlum Birol muydu?
Oğlum Gürol rahat ol. Biz onu zaten sana, ben onu zaten sana zorla yazdıracaktım.
Evet. Yok, son dakika bir mesaj geldi. Mesajda da dedi ki atımız çok iyi durumda, kazanır dedi ve sonuçta kazandı.
Aynen öyle olsun. Bir düzeltme yapacağım sevgili dostlar. İki tane sentetik koşumuz var. Program üzerinde bir tane dedim ben. Düzeltiyorum. İki tane sentetik. Altıncı koşumuz da sentetik olacak. Belki de kum pisti alınabilir belki. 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 Siz takip edin TJK'yı. Dördüncü koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizlerin 1300 kumda gerçekleşecek dostlar. Al birini vur ötekine. Hadi bakalım.
Yani aslında çok zor bir koşu değil Eşref abi. Yani bu maiden birinci grup maiden. Çok böyle zorlu bir maiden gibi değil diğer maiden koşuya göre ama ben burada özellikle 3 safkanı çok ön planda önereceğim. Çok çok ön planda. Yani kısa geçmek isteyenler bu 3 isimle burayı geçebilirler. Özellikle 1 numaralı Brody, 5 numaralı Charming Cat ve 6 numaralı Çokomel Kız. Çokomel Kız son yarışında çok süratli bir tempoya girdi. Yani O tempolarda duvara çarpmaması imkansızdı bu safkanın. Nitekim sonlarda geçilerek 3. kaldı. Bence yarın biraz daha aprantisi iyi idare edip önlerde fazla kantarmayı da doldurmadan ön taraflarda kalabilirse yarın bir beyaz bayrak ayna yarışı da yapabilir. Bu safkana mutlaka dikkat etmek gerekiyor ama eğer ki geçen yarışındaki gibi çok sert bir tempo yapacağım derse de burada çok enteresan isimler de söz sahibi olabilir. Özellikle 1-5-6 yazdıktan sonra bir çizgi çiziyorum abi. Burada özellikle 2 numaralı Lady Bird yine takip ettiğim bir safkan. Yarın iyi de koşmasını bekliyorum. Son ikinciliği bana göre çok tatminkar bu safkanın. Daha sonrasında 4 numaralı Charlie D. First yine yazılması gereken bir diğer isim Vedat Abiş idaresinde. Son olarak 13 numaralı Vantebella bana göre geniş kurgularda değerlendirilmesi gereken bir diğer isim. Yani burayı iki gruba ayırdım. Öncelikle 1-5-6 çizgi çizip 2-4-13 bana göre geniş kurgularda ve profesyonel oyunlarda yeterli olacaktır. Diğer safkanları da takip edeceğiz ki ben bu safkanları geçebilecekleri yönünde bir kanaat oluşmadı bende. Dolayısıyla bu safkanların arasında geçmesini beklediğim bir birincilik mücadelesi olacaktır.
Peki sevgili dostlar, 1-5-6 önceliğimiz, geniş kurgulara da 2-4-13 toplamda 6 isim geldi. Arz ederim, bol şanslar dilerim. 5. koşuya kendimi atarım.
Evet.
Şimdi 5. koşu handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1200 kum yarışı. Çok güzel bir yarış. Buyurun beyefendi.
Evet. Bir safkandan bahsedeceğim. Son koşmuş olduğu yarışını padok görüntüsü benim hoşuma gitti. Hatta bana göre yarışı da çok hoşuma gitti. Ama genel puanlamada ve yarın AGF'de sondan birinci veya ikinci safkan çıkabileceğini düşündüğüm, orijin olarak da biraz farklı bir orijin olarak gördüğüm bombo sikletiyle yarın bu rakiplerine diş geçirebileceğine inandığım 8 numaralı Tutmaç benim özellikle altını kırmızı kalemle çizerek belirtmek istediğim bir isim. Son padok görüntüsünde, son yarışındaki padok görüntüsünde ben artık kazanıyorum demiştir. O kıvama gelmiş safkan. Ben safkanı çok beğendim padokta. Yarışı da bana göre çok tatminkardı, iyiydi. Bu tür gruplarda her zaman söz sahibi olabilir bir Frikya temsilcisi. Anne yakala beni. Biraz da sürat olacağını düşünüyorum bu safkanda. Yarın eğer ön taraflara da erken düşerse bence çok farklı bir yarış koşabilir. 8 numaralı Tutmaç. Tutmaç'a rakip olarak 5 numaralı Alkan Demir ilk rakip olarak önereceğim isim olacaktır. Daha sonrasında 6 numaralı Yeşilköylü bir turbo temsilcisi. Mutlaka değerlendirin bu safkanı da. 2 numaralı Almutavay Nabi ve 1 numaralı Timbirbike geniş kurgularda değerlendirilmesini önereceğim isim. Daha sonra yeri olanlar 4 numaralı Çelikgilleri de şablonuna ekleyebilirler. Ama ben özellikle söylüyorum, yarın bu koşuda çok büyük bir sürpriz olacaksa bu da 8 numaralı tutmaçtan olacaktır. Ben son padok görüntüsüne bu safkanın bayıldım. Ben yarın çok iyi koşmasını bekliyorum bu ismin. Gelirse benim için favori olur. Çok da sürpriz olmaz.
Peki sevgili dostlar, 8 çizdik altını kırmızı kalemle. Daha sonra 5, 6, 2, 1, 4 toplamda 6 isim yazdık ama ne olursa olsun 8'i kuponlarımıza yazalım dedi. <laughs> Hadi bakalım. 6. koşuya geçip ilk altı yerde veda edelim. Sentetik 1400 yarışı var. 4 artı İngilizlerin kısa vade 8. 6 isim var. Çok güzel yarış. Hadi bakalım, bol şans.
Vallahi çok güzel yarış. Bu kısa vade 8 yarış. Ben baktım, baktım, baktım. Safkanların arasında ayrım yapamadım. Bana göre yarın 6 safkanın da birincilik mücadelesinin şansının %99 olduğunu düşünüyorum. Ama bir tanesi birinci olarak çıkacak tabii ki fotodan. Ben bir sıralama yaparsam 1 numaralı Altan, 6 numaralı Magic Selitra, 2 numaralı Brave the Storm, 4 numaralı Banderero, 5 numaralı Flixman ve 3 numaralı Kaptan Fantastik şeklinde hepsi diyorum bu koşu ayrım yapmadan. Ben yarın bu koşudan işin içinden çıkamadım. Kaptan Fantastik'te de Saadettin abi olsaydı biraz daha farklı bakabilirdim yarışa. Onun da olmaması biraz etken oldu açıkçası.
Peki. Kapattık ama şöyle 1, 6, 2, 4, 5, 3 sıralamasını aktardı bize. 1, 6, 2, 4, 5, 3 sıralamasını siz de notunuzu böyle alın diyerek Ahmet Erdoğmuş iyi akşamlar Kartal demiş. Eyvallah, çok sağ olasın. Selçuk abi gelmiş, hoş gelmiş. Hayırlı akşamlar demiş. Sağ olsun abi. Ağam selamlar diyen Hüseyin İşcanoğlu. Kartalım seni mi kıracağım? Kafamı kırarım demiş. Ve 7, 8, 50 tane hadi hayırlı olsun. <laughs> İyi yayınlar, muhteşem ikili. Son ayak 1 Siyan bekliyorum. Şans Onur Bey'den yana olsun demiş. Eyvallah, bol şanslar Selami Kaya.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım.
Kuzey Bahadır da esprili bir şekilde gülücük tebessümüyle birlikte Bursa'da <laughs> söyleyemedim. Mahmut Bağ'ın bindiği atları tek vere vere bitirdin bizi demiş. <laughs>
Çok önceden kaldı o galiba.
Çok bayağı kaç sene ya. <laughs> Eşref iyi akşamlar, kolay gelsin.
Yani
Onur kardeşime de bol şanslar dilerim. Nerelerdesin sen ya, kayıplardaydın demiş. Erdinç abiye de selamlar, çok sağ olsun. Ercan Karyağar, iyi yayınlar. Neredesin Onur kardeşim ya? Amasız fakatsız teklerini özledik demiş.
evet, geliyor. Sadece Hedef TV'ye mahsus olmak üzere bu aralar sıkı bir şekilde hazırlanıyorum. Özellikle Bursa yarışlarında bekleyin. Ekürümle birlikte geleceğim. Çok müthiş bir yayın olacak. Şimdiden söyleyeyim. Bir sonraki Bursa yarışına bizi takipte kalın. İtmanlarda dahi yakından takip ettiğim, not aldığım isimler var. Program da çok güzel olacak. Hep birlikte o ikramiyeye biz de Hedef TV olarak kimsenin duymadığı, bilmediği safkanları burada her zamanki gibi açık bir şekilde, açık yüreklilikte saklamadan burada net bir şekilde söyleyeceğiz. Takipte kalın. Bursa yarışı bizim için önemli. Bursa evimiz. O yüzden büyük bir ikramiyeye burada Hedef TV Eşref abinin kanalında başlangıcımızı yapacağız. Az kaldı. Bursa için hazırlıklarımız sürüyor. Takipte kalın derim.
Gizli ekibiyle birlikte gelecek dostlar. <laughs> Kaçırmayın ama.
Evet. Evet.
Haftaya Cuma inşallah. Hadi bakalım. Şimdi 7. koşuya geldiğimizde de dişilere ait maiden yarış var. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 kumda. Burada toplamda 12 isim var. Bakalım buradaki detay, burada iyi isimler de var orijinal, evet. Hadi bakalım, bol şans.
Abi burada 12 tane isim var. 11 tanesi yarışseverlerin olsun.
Benim olsun.
Ben hiç ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim bir safkan var ki yarın ben bu koşuyu çok rahat bir şekilde kazanacağına inandığım, itman görüntüsünü de çok beğendiğim, eğer ki o fiziğinin, o eşkalinin, o itman görüntüsünün eğer %20'sini kadar koşarsa bu yarışı kazanacağına inandığım bir numaralı Amber Treuse yarın bu koşuyu kazanır. Benim amasız fakatsız nedensiz bu koşuyu kazanacağını inandığım bir isim bir numaralı safkan Mehmet Kaya idaresinde yarın birinciliğe adını yazdıracaktır. Net Banko rakip noktasında çok çok geri planda kalmış olan bir isim olabilir ama ben yarın özellikle önereceğim bu safkanı ikili noktasında.
7 numaralı My Preves ve 3 numaralı Dyke Smoke ikili noktasında sıralı ikili olarak oynayabilirsiniz.
Peki bir numara bankomuzu aldık, cebe koyduk. Arkasına 7-3 ikiliyi de önerdik dostlar. Bir numara bankosu geldi Mehmet Kaya idaresinde. Kendimizi kapanış ayağına attık. Hayırlı akşamlar, yayınlar olsun. Yazdığınız gayen olsun abiler, bol şans diyen sevgili Mehmet'e de çok teşekkür ederim. Biz kapanış ayağı olan Handikap 15 4 artı İngilizlerin 1200 kum yarışına geçelim ve sözü size bırakalım beyefendi.
Evet, burada da 8 numaralı Sword or Honor benim çok ön planda tuttuğum bir isim. Hatta ve hatta alternatif bir banko olarak öneriyorum bu safkanı. Bir çizgi çiziyorum.
Kim?
Rakip noktasında 4 numaralı Sinde Show, 9 numaralı Celem Bor, 12 numaralı Freedom Dancer, 13 numaralı Miami Boy ve 3 numaralı Karaçiçin bana göre yeterli olacaktır. 8 çizgi diğer safkanlar değerlendirmelidir.
8 alternatif banko dostlar. 4, 9, 12, 13 ve 3 dedik. Ve bu şekilde hızlı bir yayın oldu. Artık Urfa'ya da beklersiniz. Ben de o sırada iyice detaylara girerim. Onlara da değerli vakitleri geldiği için çok çok teşekkür edip o da yarışı izliyor. Kapanış konuşmasını verebiliriz sana.
Evet, yarınki İstanbul yarışlarında herkese bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi şans sizin yanınızda olsun ama Bursa yarışlarında da bizi takipte kalın. Size Bursa'da çok faydalı isimlerle birlikte olacağız.
Peki. Şansla kalın, hoşça kalın dostlar. Urfa yayınında görüşmek üzere. Yaklaşık 20 dakika sonra. Kapattık.